Merhaba arkadaşlar, ben Halk Oyunları Öğretmeni, ismim Ayşegül Çetin. Bu haftaki dersimizde sizlerle Atabarı oyununu öğreneceğiz. Atabarı'nı duymayan yoktur eminim. Zaten daha önce de bunu öğrenmiştik. Atabarı hangi yörenin diye soracak olursam Artvin yöresi dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi öncelikle hemen başlayalım. Arkadaşlar oyuna sağ ayakla başlıyoruz. Öncelikle adım adım ilerleyeceğiz. Sonra müzikle devam edeceğiz. Ee, sağ ayakla başlıyorum öncelikle. Ee, şimdi sağ ayakla önce adım alıyorum. Ne yapıyorum? Bir. Şimdi solla devam edeceğim. İki. Tekrar sağ. Üç. Üç adım. Öncelikle sadece adım oynayacağım. Yani şu. Bir, iki, üç. Çek. Sol ayağımı çekeceğim ve ayağımı çekince parmak uçlarım aşağıya bakacak. Biz buna bayır aşağı diyoruz. Şu şekilde olacak. Şimdi solu çektim, bıraktım, geriye çektim, sağa çektim, sağa da bıraktım. Aslında figürümüz tamamen bu. Şimdi tekrar devam ediyoruz. Ee, sağ ayakla başlıyorum tekrar. bir, iki, üç çek, bırak, dört çek, bırak. Şimdi yandan göstereceğim size. Yan taraftan. Ee, şimdi tekrar sağ ayakla sağ, sol, sağ, sol çek, bırak. Solu geriye çekiyorum. Sağ yukarıya kaldırıyorum ve şimdi sağa bırakıyorum. Bunu da geri çekiyorum. Bu bir figür. Şimdi sizlerle iki figürü tamamlayacağız. Nasıl? Tekrar onu da göstereceğim. Şimdi e, hep birlikte bir tekrar oynayalım. Hazır. Hop. bir, iki, üç çek, bırak. dört çek, bırak. Bu bir figür. Şimdi sağ ayağım zaten önde kaldı. İkinci figüre buradan devam edeceğim. Sağ ayağım önde kaldı ve havada kaldı. Şimdi bunu geriye çekip tekrar adım alıp ikinci figürüme başlıyorum. Buradan bir, iki, üç çek, bırak, dört çek, bırak. Tekrar bir, iki, üç çek, bırak, dört çek, bırak. bir, iki, üç çek, bırak, dört çek, bırak. Evet arkadaşlar, şimdi öğrendiğimiz bu figürü müzikle tamamlıyoruz. Hop!
Evet arkadaşlar, bu haftaki dersimizin sonuna geldik. Ee, haftaya görüşmek üzere. Hepinizi çok özledim. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize buradan kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Ee, bir an önce sağlıklı ve mutlu günlerde yuvamızda buluşmak dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.